Akşamki maç neydi öyle Gecko? Evet bir harikaydı. Tamamdır. Bekliyoruz. Çocuklar, size güzel bir haberim var. Neymiş o baykuş kız? Küçük bir hayranımız bizi ziyarete gelecekmiş. Hatta gelmek üzereler. Ah, geliyorlar. İşte geldik. Aa, orası burası mıymış? <laughs> İşin bittiğinde haber verirsin. Hoşça kal. Ha? Güle güle anne. <laughs> Ha, ne kadar da büyükmüş. Hadi çocuklar, siz de aşağı gelin. Merhaba, hoş geldin. Sen Steffie olmalısın. Aa, baykuş kız. Nasıl uçabiliyorsun? <laughs> Süper güç. Elindeki ne? O benim bilgisayarım. Bazen acil durumları buradan takip ediyorum ve bazen de oyun oynuyorum. <laughs> Bakayım. Ama... <gasps> Düştü. Oy. Tamam sorun yok, galiba iyi durumda. Aa, Cici Robot. Seni de biliyorum. <laughs> Hadi biraz oyun oynayalım seninle de. Neredeymiş hayranımız? İşte kedi çocuk burada. Ve Gecko. Kaçma. Durun durun. Buraya gel. Oh, sanırım hayranımız biraz hiperaktif çocuklar. Öyle mi? Tamam. Hey! Aa, kedi çocuk. Evet benim. Kedi sıçraması. Miau. Oh. <laughs> Yendim seni. Aa, kertenkele, sen de hayranımızla tanışmak istemez misin? Oh, belim. Aa, kertenkele. Merhaba. Merhaba. Kertenkele yapışması. Bıraksam mı acaba? Olmaz. Ha? Ha?
Catmobile. Vay be, bu o. Şurada bir düğme var. Ha? Hı? Kapı açıldı. Vay. Hop. Oh hayır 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 hayır, olamaz. Hey dur. Aa, hayır, Catmobile'in. Şuna da bakayım, buna da bakayım. Bu düğme ne işe yarıyormuş, bu neymiş? Ha? Anneciğim. Baykuş kız, beni kurtardın. Çocuklar yardım edin. Catmobile kapan. Küçük kız, bu yaptığın çok tehlikeli. Ya arabayı durduramasaydık? Haklısın. Aa, karargahınız orada mıymış? Of, olamaz çocuklar. Bu neymiş acaba? Gekko'nun antrenman malzemesi herhalde. Aa, düştü. Neyse. <laughs> Of. Ha, kedi çocuğun katı. Oh, hayır olamaz. Çocuklar, onu ana bilgisayardan uzak tutmalıyız. <laughs> Ha, bu ne? Çok ilginç. Ana bilgisayarımız ve sana göre değil. Hadi gel benimle, gel tatlım. Baksaydım. Hadi. Beni uçursaydın. Asansörle inelim, hadi bakalım. Bu çocuk. Hey, benim aklıma bir fikir geldi. Neymiş o kertenkele? Gecko, gördüğün gibi hayranımız biraz yaramaz. Hayır kedi çocuk fazlasıyla yaramaz. İşte bu krizi fırsata çevirebiliriz. He? <laughs> İzle beni. Küçük kız. Bir tur daha yapmak ister misin? Görmeni istediğimiz birisi daha var. Hiçbir şey anlamadım kedi çocuk kim ne? Heh, kimmiş o? <laughs> Hadi gel benimle. Tamam. Ha? İşte geldik küçük kız. Görmeni istediğimiz kişi orada. Hani? Nerede? İleride. Hani? Ha? <laughs> Ah, Romeo! Yaramaz Romeo. Şimdi seni ben cezalandıracağım. Ne? Ha? Sen de kimsin be? Bu kim? Kötü Romeo. Hop. Ah! İmdat! Sen de nereden çıktın be? <laughs> Kötü Romeo gel buraya. Aa, bırak beni dedim sana, bırak. <laughs> Şimdi cezanı çekeceksin. <laughs> Aa, bırak beni, bırak. <laughs> Romeo. Çocuklar bu yaptığımız doğru mu sizce? <laughs> Ama kötü bir fikir diyemeyeceğim. <laughs> İşte geldik. Hey, gece ninjaları müzenin arka tarafında ne yapıyor böyle? Heh, acaba müzeyi mi soyacaklar? Dikkatli ol Pija Robot. Hadi hadi. Hey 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 hey. Onlar ne yaptı öyle? Siz de gördünüz mü çocuklar? Ben hiçbir şey göremedim. Vay çocuklar gördünüz mü? Demek ki biz de böyle yaparsak belki geçebiliriz. Dikkatli ol kertenkele çocuk. Anlaşıldı. Uy! Hey, nereye geldik biz böyle çocuklar? Bilmiyorum. Hey çocuklar yukarı bakın. Aha, işte orada. Aya. Mistik taş. Gece ninjaları tapınaktan kesin bir şey çalacaklar. Onları durdurmalıyız. Ben arkadan dolaşacağım. Süper kedi tırmanışı. Haha! Bu mistik taş sayesinde görünmez olup düşmanlarımızı taşa çevirebileceğiz. <laughs> Buna asla izin vermeyeceğiz. Öyle mi baykuş kız? <laughs> Ah, neredeyse geldim. Aa! Baykuş kız. Olamaz. He? Hey, neler oluyor? Tamamdır. Heh, az kaldı. Devam etmeliyim. Haha, bir yere mi gidiyorsun? Aa! Aa! Ay, oh, kedi çocuk. İyi misin? Baykuş kız beni uçan bir kaya mı kurtardı şimdi? Öyle görünüyor kedi çocuk ve ben hareket edemiyorum. Ben de. Hayya. Gözlerinizi dört açın. Pijama askerlerden biri daha var. Hayya. Onlara zarar veremeyeceksiniz. Ha, sen de kimsin? Ben Anyu. Sarmaşıkları ve taşları kontrol edebiliyorum. Tıpkı elindeki gibi. Haha, nasıl olacakmış o? <laughs> İzleyin. Hey, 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 hey. Bu mistik taş sizde asla olmamalı. Siz kötüsünüz. Tapınağımı derhal terk edin. Hayt. Ay, Çocuklar, çocuklar yukarıda. Biliyoruz, bizi o kurtardı. Baykuş kız, gitgide taşa dönüşüyoruz. Haklısın. Tapınağımı ve mistik taşı savunduğunuz için size teşekkür ederim. Siz iyi bir ekipsiniz. Teşekkür ederiz ama arkadaşlarımı nasıl kurtaracağım? <laughs> Merak etmeyin, onları ben kurtarırım. <laughs> Hadi baykuş kız, sen de kurtulacaksın. Oh, artık iyiyim. Sana çok teşekkür ederiz. Peki seni tanıyabilir miyiz? Ben Anyu. Gizem Dağı'nın ve bu tapınağın koruyucusuyum. Sizin de burada olmamanız gerekiyor. Dünyanıza dönmelisiniz. Her şey için teşekkürler. <laughs> Umarım bizim dünyamızda da karşılaşırız. Kendine dikkat et Anyu. Hoşça kal. <sighs> Çok merak ediyorum. Acaba bol bol sebze yiyen gerçekten güçleniyor mu? Brokoli, havuç, kabak. <laughs> Bunların hepsini yiyeceğim. Ondan sonra dünyayı ele geçirmek için yeterince güçlü olacağım. <laughs> Baykuş kız, bugün yemekte ne var? <laughs> Bugün size sebze graten yapacağım. Hem lezzetli hem de sağlıklı. Ben hemen bahçeye gidip sebze toplayayım. Oo, çok severim. Ha? Oo. Oo, ben şimdiden çok acıktım. Arkadaşlar, tarlada hiç sebze yok. Biri çalmış. Ne? Çalmış mı? Gecko atla. Hırsızı bulalım. Ben sizi havadan takip edeceğim. Oo, şiştim. Patlamak üzereyim. Daha fazla yiyemeyeceğim. Aa, aa, ah. Bakalım işe yaradı mı? Hey, ileride biri var. Ha? Joker, burada ne yapıyorsun? Yoksa sebzelerimizi sen mi çaldın? <laughs> Evet, ben çaldım. Hepsini yedim ve çok güçlendim. Bana artık hiçbir şey yapamazsınız. Size artık ne kadar güçlü olduğumu kanıtlayabilirim. Aa, aa, aa. Aa, kedi çocuk, bir şeyler yap. Bu Joker. Nasıl bu kadar güçlü olabildi? Hemen bir şeyler yapmalıyım. Bu onu durduracaktır. <laughs> Aa, hey! Buradan bir an önce çıkmalıyım. Sonunda. Ha, yakaladık seni. Hey, ne oluyor? Hey!
Joker'e ne olmuş böyle? Aa, yapma! Arkadaşlar, Joker'i bilim adamlarına teslim etmeliyiz. Bence ne olduğunu güzelce bir incelemeliler. Aa! Sonunda gittiler. Teleskobumu süper bir dönüştürücüye çevirdim. <laughs> Pijamaskelilerin merkezini dönüştüreceğim. <laughs> İşe yaradı. <laughs> Ha? Romeo değil miydi o? Hey, bu bizim rampamız değil. Arkadaşlar biz yanlış yere gelmişiz. Yo, doğru yere gelmişiz. Çünkü bunlar benim ektiğim çiçekler. Olamaz. Romeo merkezimizi dönüştürmüş. Arkadaşlar peşinden gidelim. <laughs> Bu teleskop çok işime yarayacak. Bununla kedi çocuğun arabasını traktöre dönüştürebilirim. <laughs> Demek öyle. Sen şimdi gününü görürsün Romeo. How? Neler oluyor? Neler oluyor orada? <gasps> Demek merkezimizi bununla dönüştürmüş. Hadi kaçalım. Hey, teleskobumu geri getirin. Ama ben kahve sevmem ki. Hadi arkadaşlar yapalım şunu. Arkadaşlar bu teleskobu saklayalım. Bir daha Romeo'nun eline geçmesin.